Şu anda havalimanına gidiyoruz. Burada malzemelerimiz var. Vacip Bey Endonezya'da yaşayacağı için bir sürü malzeme getirmiş. Burada yengeme vereceğimiz gül var kartonun içerisinde. Bunu havalimanına vardığımızda açarız. Hafiften trafik var. Pazartesi, hafta sonu, bir de Perşembe, Cuma günü Jakarta'da acayip trafik oluyor.
Bugün Perşembe değil mi?
Hı hı, evet abi.
Perşembe. Hava kapalı ya. Jakarta.
Bizim uçağımız da biraz rötar yaptı, yaklaşık 1,5 saat. Fazla geç kalkacağız. Vacip abi hadi bakalım. <laughs>
Gidiyoruz.
Buyur abi. Oh ya. Elhamdülillah. Şükür. Hatasız kazasız indik. Evet arkadaşlar, geldik. <laughs> Meydandayız şu anda. Bakın. Birazdan büyük buluşma olacak. Değil mi abi?
Aynen.
Oh güzel, tamam. Maşallah. Bak şimdi abi burası Lion Air'ınmış. Biz Super Airjet'le geldik. O zaman başka arayacağız ilerideki. Bu başkasının, bizimki değil.
Ha bak bizimki şu.
Aynen, daha
Uçuş numarasını baktın mı teyit edebilirsin.
09.
Süper hayret. Biz buradan bekleyeceğiz.
Daha gelmemiş.
Bak kamerada var oradan. Gelmemiş daha. Allah. Şöyle koyalım. Bir tane arabayı alalım. Ben araba alıp geleyim abi bir saniye.
Aa, Allah. Böyle daha iyi lan. Nerede lan onlar?
Hadi bakalım yengemi tanıyabilecek mi abi?
Allah sağ ol biraz.
Herkes orada bekliyor.
Yok,
Burada mı acaba, ileride mi?
Burada yok ya. Aha gördüm.
Ha, Geç.
gördüm.
Sen önden git abi.
Hadi gel.
Selam vermeyi unutma abi.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Assalamualaikum Bu.
Hadi.
Sama siapa aja? Okey, aha, buradan gidelim abi. Abi gözün aydın.
Amin.
Sağ salim, hatası kazasız. Kavuşturana çok şükür. Evet arkadaşlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Sağ salim geldik Medan'a. Şimdi eşyalarımız burada, birazdan araç gelecek. Arabaya binip öncesinde ailecek yemek yiyeceğiz. Akabinde de otele gideceğiz, otelimize. Yarın sabah görüşürüz. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Abi tekrardan gözün aydın. Sağ salim buluştuk.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Rica ederim abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm.